Arkadaşlar, şimdi blenderla suyunu çıkarttığımız narları elekten geçiriyoruz. Ondan sonra da ince tülbentten geçirip suyunu, tortularını da alıp işlemi bitiriyoruz. Kaynatmaya başlayacağız. Arkadaşlar, şimdi elekten geçirdiğimiz nar tanelerin suyunu tülbent süzgeçten geçiriyoruz. Yani illaki tortu oluyor. Bu işi de yaptıktan sonra kazanımıza dolduruyoruz. Birazdan kaynatma işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık 27 litre nar suyu çıktı. Saat 11'i 20 geçiyor. Bakalım kaç saat kaynayacak, ne kadar nar ekşisi alacağız. Ara ara görüşmek üzere. Arkadaşlar, yaklaşık 1 saat oldu. Kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi köpükleri attık. Köpükleri temizliyoruz arkadaşlar. Evet, ara ara video atmaya devam. Evet, şu anda ateşe koyduktan sonra 2,5 saat geçti. Yarıya yakını buharlaştı. Bakalım daha ne kadar sürecek. Evet arkadaşlar, 5 saat sonra, tam 5 saat sonra indirdik. Bayağı bir azaldı, bayağı bayağı. Sonra söyleyeceğim size ne kadar çıktığını. Soğumasını bekliyoruz. Evet, soğudu. Bir iki buçukluk, bir buçuk litrelik şey. Pet şişelere toplam 4 litre. Ama bayağı bir bizimki katı. 28 litreden 4 litre çıkarttık.